Hoş geldin kanalıma. Burada bulacağın detaylı bilgiyi başka hiçbir yerde bu kadar çok detaylı bulamayacağına garanti ediyorum ve hemen jenerik giriyorum. Arkadaşlar gündemi analiz etmeye başlamadan önce kısa bir teknik bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bizleri yükselen burcunuza göre e, takip etmelisiniz. E, Güneş burcunuza göre de takip edebilirsiniz. E, ancak on beş dereceyi geçtiğinde arkadaşlar diğer burcu da takip etmenizi öneriyorum. Şöyle ki bakın A S C değeri on dokuz yazıyor şu an burada. on dokuz derece ise eğer, değil mi? on beşin üzerinde olduğu için on beş ve üzeri olanlar diğer burcu da takip etmeliler. Yani hem akrep, mesela örneğin on dokuz derece akrep olan bir kişi yükselen yay burcunu da takip etmesini öneriyorum. Bu bilgiyi sadece bizde bulabilirsiniz. Bunu da belirtiyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü yükselen yayı da sen birinci evinde yaşadığın için dolayısıyla gündemleri iç içe yaşayacaksın. Ee, ama yükselen derecesi bir, iki derece, üç derece, on beş derece kadar olan arkadaşlarımız sadece o bulunduğu yükselen burcu takip etmeleri onlar için faydalı olacaktır. Güneş burcunda da aynı dediklerim geçerli. Yani on beş derecenin üzerinde olan arkadaşlarımızın bir diğer burcu da bir, e, birlikte analiz ederek değerlendirmelerini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi yorumlara geçelim. Sevgili Akrep, merhabalar, hoş geldin kanalıma. Şimdi Ocak ayını senin için sana özel, çok fazla detaya girerek değerlendirmeye çalışacağım. Kalem kağıdı hazırlasan senin için iyi olur. Evet, Ocak ayında yine her zaman olduğu gibi, her ayda olduğu gibi iki tane etkimiz var. Birisi yeni ayımız var on üç Ocak'ta bir yeni ayımız ve yirmi sekiz Ocak'ta da bir dolunayımız var. Her zaman olduğu gibi, her ayda olduğu gibi. Şimdi burada o yeni ay ve dolunay etkilerine girmeden önce öncelikle buraya her zaman bir panel bırakacağım ve burada Ocak ayındaki etkileri, açıları göreceksin. Beni sürekli izliyorsan eğer bu açılarda ben bahsetsem de bahsetmesem de bu kare etkidir. Bunlar kare etkidir. Yani kare etki demek de engellemedir. Dolayısıyla bunların tarihleri not almanı e, tavsiye ediyorum. Özellikle buradaki etkileri ben burada sana anlatıyor olacağım. Elimden geldiğince de buraya atıfta bulunarak. E, ama sen de bilgin olsun. Yani buradaki anlattığım şeylerle bunlar bağlantılı. E, bunları da belirteyim. Şimdi Merkür Mars karesi dokuz Ocak'ta öncelikle seni biraz agresifleştiriyor. Sakin olmanı tavsiye ediyorum. dokuz Ocak'ta sinirlerine hakim ol ve dijital aletlere dikkat. Burada dijital aletlerin bozulabilir veya bazı sorunlarla karşılaşabilirsin. Özellikle Mars, Merkür, Uranüs karesi, Mars, Satürn karesi on iki Ocak ve on üç Ocak'ta seni çok ciddi rahatsız edecek gibi duruyor. Bu anlamda da yine dikkatli olmasın, özellikle evle ilgili bazı problemlerde ani sorunlar, yuvanda ani problemler, eşinle tartışmalar vesaire gibi sorunlarla mücadele edebilirsin. Eğer evliysen ya da babanla ilgili bazı sorunlarla mücadele edebilirsin buradan dolayı.
Evet, burada baktığımız zaman etkilerde Mars Jüpiter karesi var. Yine aile içerisinde bazı sorunlarla mücadele edeceğini görüyorum e, Ocak ayı içerisinde. Şimdi biraz daha detaylı olarak gündeme gelirsek arkadaşlar. on üç Ocak yeni ayına şöyle bir mercek tutalım. on üç Ocak yeni ayı arkadaşlar plütonik bir yeni ay. on üç Ocak yeni ayı plütonik bir yeni ay ve plütonik ne demek? Yani dönüşmek demek, ölmek, tekrar dirilmekle ilgili bir gündem plütonik yeni aylar sunar. Dolayısıyla bu sizin üçüncü evinizde gerçekleşiyor. Bu demek oluyor ki senin yakın çevrende cenaze olabilir, başın sağ olsun öncelikle olabilir. Yakın çevrende veya senin akrabalarınla ilgili bazı zor süreçlerde artık dönüşüme geçtiğini veya senin bir şey fikirlerde artık değiştiğini, artık yeni bir iletişim, belki de bir, bir bilgi öğreniyorsun, belki de bir okula kaydoldun, yeni bir şeyleri öğrenmeye çalışıyorsun ve sen değişeceksin artık. Ocak ayından itibaren artık sen sen değilsin, fikirlerde sen değilsin, konuşma üslubun değişecek, belki daha farklı bir tarz, belki de ya da farklı düşünüyor olacaksın Ocak ayından sonra. Özellikle bir okula kayıt ya da bir e, öğrenmekle ilgili bir konu ya da bir anlaşmaya imza atıyorsun. Bu anlaşma seni kökten dönüştürecek bir anlaşma olabilir. Ya da bir yolculuk ya da bir, bir yolculuğa gidiyorsun ya da bir yere gideceksin ve artık geri dönmeyeceksin gibi bir durumda söz konusu olabilir. Bu konuyu daha çok üçüncü ev konularından yaşayacaksın. Üçüncü ev konuları dediğim gibi bu alanları kapsıyor diyebilirim. Ya da kardeşlerin dönüşüyor ya da kardeşlerinle ilgili bir sorunla mücadele edeceksin diyebilirim. Özellikle bu yeni ay Oğlak Burcu'nun yirmi üç derecesinde gerçekleşeceği için özellikle yirmi üç derecede Boğa Burcu'nda planetlerin varsa bu senin eşinle ortak bir anlaşma ya da ticari bir anlaşmaya girişiyor olabilirsin ya da eşin girişiyor olabilir ya da eşinle beraber ya da ortağınla beraber ticari bir anlaşmaya da adım atıyor olabilirsin. Bu seni ciddi anlamda dönüştürecek gibi duruyor veya burada ortak olmayabilir, yani tekil bir girişimde olabilir bu. Yani ticari bir girişimde de bulunuyor olabilirsin ve artık sen sen değilsin, farklı bir alana doğru kayıyorsun diyebiliriz hayat olarak. Özellikle bu yeni ayda Venüs çok dikkati çekiyor. Venüs arkadan geliyor ve sana çok ciddi bir fırsat sunuyor. Yani sana müşteriler, aniden gelen müşteriler ya da eşinle ilgili ani fırsatlar ya da ya burada evleniyor bile olabilirsin yani sen. Ya bir şeyle, çünkü burada Mars'ı görüyorum. yedinci evinde bir erkek figür var. Venüs'ün üçüncü evden gelmesi, yani Uranüs'ü böyle aniden desteklemesi, böyle bir evlilik, bir flört ya da bir gündem de sunabilir ya da e, ticari böyle bir anlaşma gibi gündemler de sunabilir. Bu plütonik ay seni öyle ya da böyle bir şekilde dönüştürmeye çalışacak ama bu dönüşüm o kadar kolay değil. Çünkü Merkür'ün Oğlak Burcu'nda şey Merkür'ün Kova Burcu'nda yirmi altı dereceden retro yapıp on bir dereceye kadar gerilemesini otuz Ocak'ta başlayacağını belirtiyorum. otuz Ocak'ta gerileyecek olan Merkür Retrosu bu demek oluyor ki on beş Ocak'tan sonra Merkür'ün gölge döneme düştüğünü görüyoruz. Yani Merkür aşırı yavaş. Dolayısıyla zihinsel faaliyetler de aşırı yavaş demektir. Bu senin daha çok ev, yuva alanında gerçekleşecek. O yüzden dikkatli olmalısın. Özellikle sen bir ev almak ya da evle ilgili bir gündemin varsa, yuva ile ilgili bir gündem ya da Aile yuvalarında ya da bir tartışma, eşinle ilgili bir münakaşa gibi gündemlerde geri adım atmaya kalkabilirsin. Yani belki de bir sorun var. Belki de ayrılmak istiyorsun. Evliliğini bitirmek istiyorsun. Burada geri adım atabilirsin. Yani bu konuyla ilgili o on beş Ocak'a kadar yaptığın girişimlerde geri adım atmazsın ama on beş Ocak'tan sonra yapacağın girişimlerde, yeni girişimlerde geri adım atabilirsin. on beş Ocak'tan sonra daha çok eskide bıraktığın, geçmişte kalmış gündemlerine yoğunlaşmanı tavsiye ediyorum. Özellikle Merkür'ün burada on beş Ocak'tan sonra gölge döneme doğru yavaşlaması senin aile, yuva alanında alacağın kararlar da belki de bir dükkan açıyorsun. Belki de sosyal projelerle ilgili bir e, konunun içine dahil olmak istiyorsun. Çünkü Merkür Kova böyle senin dijital veya da interaktif bir platformla ilgili bir projen ya da planın olabilir. Bu anlamda. Çünkü Jüpiter de orada görüyorum. Yani bir yayıncılıkla ilgili bir gündem ama şimdi burada e, dediğim gibi on beş Ocak'a kadar ne yaptın yaptın. on beş Ocak'tan sonra alacağın kararlar da engellenebilirsin. Dolayısıyla yeni girişimleri on beş Ocak'a kadar yapmanı tavsiye ediyorum. Bu anlamda şöyle birazcık daha detaylı inceleyecek olursak Mars'ın yedi Ocak'ta Boğa burcuna girişiyle yedinci evde, yani ortaklar, eş, dost, eşim, karım, kocam ya da muhatap olduğum kişilerle ilgili orada bir erkek figür var. Çıldırmış biri var orada. Dolayısıyla böyle çılgın, marjinal, ekstrem hareketler yapıyor karşında ve bu seni aşırı sinirlendirebilir. Dolayısıyla yedi Ocak itibariyle bu etki başlıyor. Ancak bu belki de ortak bir projede, interaktif bir projede eşinle ya da biriyle bir aksiyona giriyor olabilirsin. Veya eşin böyle bir aksiyona giriyor olabilir. Dolayısıyla bu etkiyi on beş Ocak'a kadar olumlu yönetebilirsin. Yani girişim yaparsan olumlu yöneteceksin. Ama on beş Ocak'tan sonra yapacağın yeni girişimlerde dikkatli olmanı tavsiye ediyorum. Şimdi burada baktığımız zaman aynı zamanda Merkür'ün bu gerilemesi Kova burcunda gerçekleşeceği için özellikle dokuz Ocak şey Merkür'ün dokuz Ocak Kova burcuna girip yirmi altı derece Kova'dan on bir derece Kova'ya kadar gerileceğini düşünürsek eğer arkadaşlar, orada bir planetiniz varsa kesinlikle gündem yaşayacaksınız. Aile ve yuva hayatında bazı tadilatlar, bazı sorunlarla, münakaşalarla mücadele etmekle ilgili. Ancak İkizler Burcu'nda planetiniz varsa bu sizin uzun zamandır evinizle, yuvanızla ilgili bazı değişiklikleri, tadilatları, belki de bir anlaşma, belki de sen bir dükkan ya da bir konuyla ilgili anlaşmalar yapıyorsun. Uzun zamandır sen bunu planlıyorsan ya da yapıyorsan ama bir türlü sonuca varamıyorsan, eğer İkizler Burcu'nda da planetin varsa bu Merkür Retrosu sana olumlu yönde fırsatlar da sunabilir. on beş Ocak'tan sonra bu konuyla ilgili de e, belirtmek istiyorum. Ancak dediğim gibi yine de tüm yeni girişimlerini, bakın yeni girişimlerini e, on beş Ocak'a kadar yapmanı tavsiye ediyorum. on beş Ocak'tan sonra da eski gündemlerle ilgili gelen fırsatları değerlendirirsin. E, bunun altını çiziyorum. Özellikle yirmi sekiz Ocak Dolunay'ına doğru gittiğimizde burada Aslan Dolunay'ı, Aslan Kova aksında gerçekleşiyor bir dolunay var ve bu senin artık eşin, ortağınla, partnerinle, ticari müşterilerinle ilgili gerçekten gerilimli gündemler sunuyor.
O hedef, kariyer, e, Ay Aslan ve Dolunay olduğu için Dolunay aydınlatmak demek. Spot tutuyor, farkındalık erdiriyor sana. Yani burada ne diyor? Kariyerinle ilgili bazı gerçeklerin farkına vardın. Müşterilerinle ilgili bazı gerçeklerin farkına vardın. Muhatap olduğun kişilerle ilgili çok ciddi gerilimler yaşayabilir. Aile, yuva alanında bazı sorunlarla e, sorunlar belirebilir ve burada mücadeleler etmen gerekebilecektir. Bunu belirtiyorum. Aslan Kova aksındaki bir dolunayı doğru, yani daha olumlu sonuçlandırabilmek için eğer İkizler Burcu'nda planetlerin varsa, Terazi Burcu'nda, şöyle İkizler Burcu'nda planetin varsa bu sana ticari imkanlar, uzun zamandır belir-, beklediğin bir mirasla ilgili sonuca erdirmekle ilgili bazı action, e, sonuca bağlama olayları e, gündeme de getirebilir. Belki de kredi çekip ev almakla ilgili gündemini bir anda gerçekleştirebilirsin. Bu Aslan Dolunay'ında baktığımız zaman Terazi Burcu'nda eğer planetlerin varsa bu sana gizli bazı kişilerin destek olduğunu e, gösteriyor. Bunu belirteyim ya da bir, bir hedefinle ilgili bir sonuca varmak, belki bir tatile gitmekle ilgili ya da bir gündemle ilgili bir ya da gizli bir ilişkin var. Gizli ilişkinle ilgili bir sonuca varmakla ilgili bir gündem de ortaya koyabilir. Eğer yay burcunda planetlerin varsa kesinlikle parayla ilgili sonuçlandıracağın olumlu etkiler içerisine dahil olacaksındır. Bunu da belirteyim. Yani bu dokuz derecede gerçekleşecek olan Aslan Kova Dolunayı, Aslan Dolunayı yay burcunda planetleri olanlara para fırsatları da para gündemleri de sunacak gibi duruyor yirmi sekiz Ocak Dolunay'ında. Ancak tekrar altını belirtiyorum çizerek yirmi, on, on beş Ocak'tan sonra eski projeler, eski gündemlere daha çok yelken açmanı tavsiye ediyorum. Geri adımlar atmak zorunda kalabilirsin. Koç burcunda planetlerin varsa bu Aslan Dolunay'ından kesinlikle iş fırsatları ya da yeni projelerle ilgili bir şeyi sonuçlandırmak, artık uzun zamandır çalışıyordun ve artık sonuna geldin ve bitti gibi bir gündemle yine karşılaşma ihtimalin çok yüksek. Şimdi birazcık daha detaylı olarak bakacak olursak Mars yedi Ocak'ta Boğa burcuna giriş yapmasıyla ekstrem bir çılgın bir karşının karşısında çılgın bir adam var ve yani seni sinirlendiriyor. Venüs sekiz Ocak'ta Oğlak burcuna girmesiyle bu etki seni evet bir anlaşma, bir sözleşme, belki de bir evlilik gündemine doğru sürükleyebilir ya da bir ortaklık gündemine ya da bir ticari gündemin içine doğru sürükleyebilir. Merkür dokuz Ocak'ta Kova burcuna girecek ve dediğim gibi on beş Ocak'tan sonra gölge döneme düşüp otuz Ocak'tan sonra retro hareketine yirmi dört Şubat'a kadar devam ettirecek. Dolayısıyla Merkür'ün bu hareketi senin aile, yuva, mekan, dükkan projelerinle ilgili, yapmak istediğin belki de sosyal projelerinle ilgili, dükkanınla ilgili dediğim gibi geri sayım yapacak. Bu konularla ilgili gündem dokuz Ocak'ta aktive olacak. Dediğim gibi on beş Ocak'a kadar tüm girişimlerini yapmanı ve on beş Ocak'tan sonra o girişimler artık yapıldığı için sonuca varacaktır. Ama on beş Ocak'tan sonra yapacağın yeni girişimlerde sorunlarla karşılaşabilirsin. Güneş on dokuz Ocak iki bin yirmi birde Kova burcuna giriş yapmasıyla gündem tamamen aile, yuva, eş, dost, yani tamamen aile içerisinde bir gündem var ve sen burada sıkı bir mücadele içerisinde e, Ocak ayında bununla ilgili mücadele etmen gerekebilir. Bu konu eşin, kocan, karın bir karar ve bir harekete geçme ama geçememekle ilgili e, bazı zorluklar e, içerebilir diyorum. Evet, burada baktığımız zaman Ocak ayını elimden geldiğince tüm detaylarıyla sana izah etmeye çalıştım. Ee, arkadaşım, eğer seninle ilk defa tanıştıysak, yükselen akrep olduğu için sana hatırlatırım ki sen astrologsun zaten. Dolayısıyla kanalımızı şöyle kapsamlı bir şekilde incelemeni tavsiye ediyorum. Çünkü kanalımız sadece burç yorum yapan bir kanal değil. Kanalımız astroloji teknikleriyle ilgili güzel bilgiler sunan bir kanal olduğunu hatırlatıyorum. Kanalımızda özellikle playlistler oluşturdum. Astro dipnotları sana öneriyorum. Astro Kriminal geliyor çok yakında. Kanalımıza mutlaka abone olmanı. Eğer beğendiysen de bir like'ını da alırım. Çok sevinirim. Sen yükselen akrepsin. Vefalı insansın. Akrep olarak bana bir akrep like atarsan çok ayrıca sevinirim. Kendine çok iyi bak. Şubat ayında mutlaka görüşelim. Sana anlatacaklarım var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.